Zaman, durmadan akan, sonsuz bir nehir. Hepimiz onun akıntısında sürükleniyoruz. Peki zamana dair anlayışımız nereden geliyor? Biz insanlar bu kadar soyut bir şeyi ölçmeyi nasıl öğrendik? İlk uygarlıklardan beri insanlar zamanı anlamaya ve ölçmeye çalışmışlardır. Eski Mısırlılar, güneşin hareketini izlemek için güneş saatleri kullanırlardı. Su saatleri ise düzenli damlalarıyla saatlerin geçişini işaret ederdi. Bu araçlar sadece kolaylık sağlamak için değildi. Derin bir insan ihtiyacını yansıtıyordu. Düzende, etrafımızdaki dünyayı anlamlandırmanın bir yolunda rahatlık buluyoruz. Zaman ölçümü bize bunu sağlayarak mevsimleri tahmin etmemizi, hayatımızı organize etmemizi ve tarihin uçsuz bucaksızlığında yol almamızı sağladı. Peki ya zamanı ölçme yeteneği bizim kendi icatımız değilse? Ya zamanın sisi içinde kaybolmuş bir medeniyet tarafından bize bahşedilmiş bir hediye ise? Gece gökyüzüne baktığınızda sürekli hareket halinde olan bir saat görürsünüz. Ay, tahmin edilebilir bir döngü içinde büyür ve küçülür. Yıldızlar yıl boyunca konumlarını değiştirir. Eski kültürler bu düzenleri fark ettiler. Haftanın günlerini gök cisimlerine göre adlandırdılar. Örneğin pazar, güneşten Sunday gelir. Pazartesi aydan Monday. Salı Mars, çarşamba Merkür, perşembe Jüpiter, cuma Venüs ve cumartesi Satürn ile ilişkilendirilir. Bu adlandırma geleneği, zaman anlayışımız ile göksel alem arasında derin bir bağlantı olduğunu göstermektedir. Bu sistemleri bağımsız olarak mı geliştirdik, yoksa evreni bizden çok daha iyi anlayan bir medeniyetten mi miras aldık? Bu olasılık oldukça ilgi çekici. Bizi bu gezegende yaşayan ilk zeki varlıklar olmayabileceğimizi düşünmeye itiyor. Belki de insanlığın şafağına kadar uzanan, unutulmuş bir mirasın varisleriyiz. Arkeolojik kayıtlar sinir bozucu bir şekilde eksik. Zamanın uçsuz bucaksız uzantıları gizem içinde kalmaya devam ediyor. Gelişmiş tarih öncesi kültürlerin cezbedici ipuçlarını buluyoruz. Ancak kanıtların çoğu zamanın tahribatına uğramış durumda. Bir gemi enkazında keşfedilen eski bir Yunan cihazı olan Antikythera mekanizmasını ele alalım. iki bin yıldan daha eskiye dayanan bu karmaşık dişli sistemi, astronomik konumları ve tutulmaları dikkat çekici bir doğrulukla tahmin edebiliyordu. Özellikle o dönemde mevcut olan teknoloji düşünüldüğünde, karmaşıklığı hayranlık uyandırıcı. Bu, daha önceki bir medeniyetten miras kalan bilginin kanıtı olabilir mi? Bugün ancak hayranlıkla bakabileceğimiz başarılar elde edebilen bir medeniyet? Soru cevapsız kalıyor, ancak hayal gücümüzü besliyor. Bize geçmişe dair anlayışımızın sürekli geliştiğini hatırlatıyor. Yeni keşifler, varsayımlarımıza meydan okuyabilir ve bildiğimizi sandığımız şeyleri yeniden gözden geçirmemizi sağlayabilir.
Ataların mirası mı? Gelişmiş bir tarih öncesi medeniyet fikri, genellikle uçuk bir teori olarak reddedilir. Ancak, arkeolojik kayıtlardaki anomalileri kanıt olarak gösterenler de var. Devasa, hassas bir şekilde yerleştirilmiş taşlarıyla Stonehenge gibi yapılar, kolay bir açıklamaya meydan okuyor. Modern araç ve gereçlerden yoksun bir Neolitik kültür, böyle bir anıtı nasıl inşa edebilirdi? Stonehenge'in amacı bir sır olarak kalmaktadır. Bir gözlemevi, bir takvim, bir ibadet yeri miydi? Yoksa tamamen farklı bir şey miydi? Sadece tahmin edebileceğimiz bir şey mi? Bu sorular cevapsız kalmaya devam ediyor. Bize çok geçmişte, insanların belki de ancak yeniden keşfetmeye başladığımız bilgi ve yeteneklere sahip olduğu bir zamanı fısıldıyorlar. Olasılıklar evreni. Zaman ölçümü hediyesini kayıp bir medeniyetten miras aldığımız düşüncesi, oldukça etkileyici bir düşünce. Bu düşünce, doğuştan gelen merakımıza, evrenin büyük halısındaki yerimizi anlama arzumuza hitap ediyor. Kesin bir kanıt olmasa da, olasılık cazipliğini koruyor. Belki bir gün, bu teoriyi doğrulayan veya çürüten kanıtları ortaya çıkaracağız. O zamana kadar sadece tahmin yürütebilir, keşfedebilir ve soru sormaya devam edebiliriz. Çünkü bizden öncekilerin mirasını gerçekten onurlandırmamız, sorgulamada, durmak bilmeyen bilgi arayışında yatar.